Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kendimi kısacık tanıtayım. Ben Almanya'ya göç ve Almanya'da yaşam hikayelerimizi anlattığım videolar çekiyorum. Bugün de çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Geçenlerde çok yakın zamanda Almanya'nın sevdiğim taraflarını anlattığım, Almanya'da yaşamayı değerli kılan şeyleri anlattım. Böyle yaklaşık on on beş maddeden bahsettim. Şimdi ise tam tersinden bahsetmek istiyorum. Almanya'nın sevmediğim taraflarından bahsetmek istiyorum sizlere. Almanya'nın kötü yanlarından bahsetmek istiyorum. Almanya'da yaşamayı ızdırap haline getiren şeylerden bahsetmek istiyorum. Ya da geleceğimiz konusunda endişelendiren şeylerden bahsetmek istiyorum. Gelin bakalım Almanya'da yaşamanın kötü tarafları nelermiş. Öncelikle diğer videoyu izlemediyseniz yukarıdan linkini bulabilirsiniz. Öncelikle o videoyu izleyin. Almanya'nın güzel taraflarından bahsediyorum. Şimdi de bugün kötü taraflarından bahsetmek istiyorum. Özellikle değinmek istediğim şey yine çocuğumu kreşten almak üzere olduğum için çocuğumla ilgili bir şey olacak. Çocuklarla ilgili olacak. Burada eğitim sistemi çok güzel. Birçok açıdan çok güzel. Burada devlet destekliyor çocukların okuması için. Bir sürü destek var. Sosyal devlet olduğu için zaten her şey mümkün ama bir tane şey çok rahatsız edici. Çocukların on yaşında hangi tarz üniversiteye gideceğine karar verilmesi. Hatta liseye gideceği karar vermesi. Burada cim-, cimnazyum diye bir şey var. Lise tipi, ortaokul lise tipi. İşte bizim Anadolu Lisesi fen liselerine benziyor. Bir de diğer okullar var. Biraz daha teknik lise gibi bir lise. O öğrenciler burada üniversite okuyamıyorlar arkadaşlar. Ve bunu yaparlarken de çocuklar on yaşında oluyor. Çocuklar on yaşındayken daha benim açımdan hiçbir şeyin belli olmadığı dönemde çocuğun kaderiyle oynuyorlar ve çocuk üniversite okuyabilecek mi okuyamayacak mı ona karar vermeye çalışıyorlar. Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi çocukların erken yaşta ayrımcılığa uğraması. Bunu yaparlarken de duyduğum kadarıyla göçmenlere çok da iyi davranmıyor. Yani çocuğun <laughs> annesi babası Alman değilse onu cimnazyuma seçmiyorlar diye şeyler de duydum. Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi de havası. Ben sıcak havaları seven bir insanım. Ya bana kalsa ben İspanya'da yaşardım. Yani orası gayet güzel. Tam benim havalar. Böyle Lizbon falan da olur. Portekiz de olur. Yine altını çizmiş olayım. Ben tabii ki Almanya'ya, Almanya'ya göç etmek için gelmedim. Ben Almanya'ya Türkiye'den çıkmak için geldim. O yüzden Almanya'dan memnun olmadığım durumlarda Türkiye'ye dönesim gelmiyor. Başka bir ülkeye gidesim geliyor. Bunu da altını çizmiş olayım. Evet, yani burada bahsettiğim gibi bu sıkıcı bir konu. Şimdi de gördüğünüz gibi hava gri. Saat aslında şu an kaç? Ee, dört. dörtte hava kapanmak üzere. Gün bitti bile. Güneş hiç görmeden gün bitiyor. Yani o kadar bulutlu bir hava var ki güneşi de görmüyorsunuz. Bu temelde bende depresif bir durum mod yaratıyor. Kışın böyle kendime çok, e, D vitaminleriyle falan vitaminlerle ayakta tutarak psikolojimi de toparlamaya çalışıyorum. Bu Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi.
Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi burada Türk olmak. Çünkü ya da Orta Doğulu olmak da diyebiliriz. Burada eskiye dayanan bir hikaye var Türklerle ilgili. Türkler buranın ilk göçmenlerinden ve burada uzun süredir yaşayan ve burayı domine eden bir göçmen grubu. Romanyalılar birinci sırada ama Türkler de yanlış hatırlamıyorsam dördüncü sırada falan buradaki göçmen topluluk olarak, Alman olmayanlar olarak. Ve Almanlar e, temelde ırkçılık yapacağı zaman bu tarz gruplara yapıyor. Nasıl biz Türkiye'de Suriyelilere falan yapıyoruz ırkçılık. Ya da Amerikalılar işte zencilere falan yapıyor. Almanya'da Türkler yapıyor. Yani ırkçılığa maruz kalan ekipte olmak Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi. Başka ülkeler var ırkçılığa maruz kalmadığınız. Oralara gitmeye de tercih edebilirsiniz. Almanya'nın kesinlikle sevmediğim, en sevmediğim şeyi insanların burada Almanca ile ilgili takıntılı olması. Ben burada işlerimin çoğunu İngilizce ve Türkçe ile hallediyorum ama maalesef genelde bir takıntı var. Almanca kültürüne, Almanca'ya doğru bir takıntı var. Yani insanlar size çok rahat bir şekilde şunu diyebiliyorlar. Bu e, haddi kendilerinde görüyorlar. Sen buraya Almanya'ya gelmişsin, neden Almanca bilmiyorsun diye soruyor. Bir, ulan ben turist olabilirim. Buraya gelmişim. Bak bu konuda çok sinirleniyorum. İyice asabım bozuldu. <laughs> Buraya gelmişim, turistimdir. O yüzden bilmiyorum. İstediğim dille konuşurum. Yani sen turist istediğin dille konuş. Turist adam yani. Burada yaşamıyor ki. İki, turist olmasam bile ben Almanca ile yapılan bir iş yapmıyorumdur ve ama hala ekonomiye bir katkı sağlıyorumdur, vergimi ödüyorum ve buradaki önemli insanlardan bir tanesiyimdir. Ve benim çalıştığım şirket diyordur ki senin İngilizcen bilmen, İngilizce bilmen yeterli. Sen bize İngilizce bilerek lazımsın. O zaman da ya senin söyleyecek hiçbir şeyin yok. Ya ben sana şey derim. Ulan sen niye herkesin konuştuğu İngilizceyi konuşmuyorsun benimle? Herkes biliyor İngilizceyi, sen niye bilmiyorsun derim. Bu kadar popüler olan bir şeyi sen niye bilmiyorsun? Ya da bilim dili olan İngilizceyi sen niye bilmiyorsun? Sen benimle niye konuşamıyorsun derim. Gerçi biliyorlar da çoğu. Benden iyi biliyor hatta bazıları. Yine de konuşmayı tercih etmiyorlar. Nedense bu konuda takıntılılar. Ne olacak? Yani Almancayı konuşmasak ne olacak? Yani Alman kültürü mü ölecek? Kültürünüz bu kadar mı? Bunu anlamıyorum. Bu çok rahatsız edici. Hatta vatandaşlık alırken bile Almanca B bir seviyesinde sanırım, yanlış hatırlamıyorsam bilmeniz gerekiyor. O sebeple <laughs> seve seve Almanca öğreneceğiz. E çocuğum da zaten Almanca öğreneceği için ve yakın zamanda benimle Almanca konuşmaya başlayacağı için Almanca öğrenmem lazım. Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi Almanca. <laughs> Almanya'nın diğer bir kötü tarafı da dijitalleşmeyen prosesler. Böyle İngilizce konuştuğum için kusura bakmayın. Daha yeni toplantıdan çıktım. O yüzden Türkçe'ye geçmek bazen benim için zor oluyor. Zor oluyor. <laughs> Gördüğünüz üzere. Kelimeleri dahi söyleyemiyorum.
Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birçok devlet işini maalesef kağıt belgelerle halletmek zorundasınız. Bu, bu çağın olmaması gereken şeylerden bir tanesi. Yani burada insanların verilerinin korunması ile ilgili dertlerinden kaynaklı bazı şeyleri dijitalleştirmekten e, imtina ediyorlar. İmtina ediyorlar. Hangi kelimeydi o? Sakınıyorlar yani. Bunu yapmak istemiyorlar. Çekiniyorlar. Korkuyorlar bu bilgiler dijital ortamda korunamayacak ve herkese yayılacak diye. Tabii geçmişte bununla ilgili acıları oldukları için, e, Yahudiler zamanında fişlendiği için, insanların yeniden fişlenmesinden korktukları için böyle bir dijitalleşmeye karşı da bir ön yargıları var. Birçok şey hala burada kağıt belgelerle hallediliyor. Hatta sizin evinize gelen kağıt belgelerin de e, evinizde on yıl boyunca tutulması tavsiye ediliyor. Haberiniz olsun. Bu Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi. Kağıtlarla uğraşmak. Bu Berlin'in mi yoksa Almanya'nın kötü tarafı mı yine bilmiyorum. Ee, ama burada da gördüğünüz gibi bozuk olan yollar. Türkiye'de böyle bir yolu durum tutmazlar mesela. Hemen tamir ederler insanlar. Buradan çünkü bir rant çıkarır falan olacak insanların. Burada ben onu görmüyorum ya. Yani çok bozuk yol var. Yolları çok tamir etmiyorlar. Yollar süper değil. Güzel yollar yok burada. Otobanlar falan fena değil de. Şehir içerisinde Berlin'de gerçekten bazen çok çirkin yollara denk gelebiliyorum. Çok güvenli olabilirler. Ne bileyim. Ee, yağmur suyunu falan çok güzel emiyor olabilir ama işte böyle yolcu konforunu bozan yerlere de denk geliyorsunuz. Yine Berlin'in kötü taraflarından bir tanesi tabii ki ev problemi. Berlin'de ev bulmak çok zor. Bulduğun zaman da ucuz bir kirayı bulmak artık çok zor. Çünkü burada ağaçları, ormanları falan kesip ya da suların üzerini doldurup apartman dikmiyorlar, ev yapmıyorlar. Bazı standartlar var. Ee, ve işçi güvenliği falan da çok önemli burada. İnsanları böyle güvenliksiz bir şekilde, hızlı bir şekilde e, karın tokluğunda çalıştırmıyorlar burada. Hiçbir şey hızlı bir şekilde hallolmuyor. Burada bir apartman dikmek yılları alabiliyor. O yüzden her yerde inşaat görüyorsunuz ama bir yandan da ev bulamayan binlerce yeni göçmen var. Böyle bir housing problem var Berlin'de özellikle. Sanırım başka şehirlerde de yavaş yavaş başladı. Bu Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi. Ciddi bu arada, şaka yapmıyorum. Yani biraz sarkastik bir konu gibi gözüktü ama bu konu bence gerçekten bir problem. Evet, gördüğünüz üzere Atlas'ı da Kita'dan aldık. O yine çok merak ediyor ben kime konuşuyorum diye. Atlas, kameraya konuşuyorum şu an. Tamam mı? Seninle konuşmuyorum. Anlaşalım şimdi. <laughs> Tamam.
Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi Almanya'da işçilik biraz e, pahalı. Yani bir şeyi bir ustalık gerektiren e, bir yetenekle yapmanız gerekiyorsa, cümleyi hiç toparlayamadım ama şunu demeye çalışıyorum. Bir tadilat işiniz varsa, arabanın kaportasını yaptıracaksanız, işte bir işçi tarafından elleriyle yapılması gereken bir durum varsa o pahalı. Yani malzeme atıyorum yüz euro ise bir yüz euro da şeye vermeniz gerekiyor. Ustaya vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, kombi alıyorsunuz beş yüz euro. O kombiyi taktırmak için de bir neredeyse beş yüz euro vermeniz gerekiyor. Birazcık işçilik pahalı burada. Bu benim Türkiye'de tabii ki alışık olmadığım bir şey. Almanya'nın kötü taraflarından bir tanesi diyebilirim. Burada e, işçiliğe para vermeye alışkın olmayan bir millet olarak her şeyi kendimiz yapmak zorunda kalıyoruz. Ben şeyin montajını, e, demontajını, tadilatını kendim yapıyorum. Çünkü o kadar para vermek bana çok geliyor. Bu herkes için çok kötü olmayabilir. Ben de çok emin değilim ben bunu beğeniyor muyum, beğenmiyor muyum? Ama şunu söyleyebilirim ki grafitiler beni biraz rahatsız ediyor. Yani bir şehrin güzelliği olması lazım. Dış güzelliği olması lazım. Apartmanlar falan ve binalar. Berlin'de bunu biraz bulmak zor. Burada her yerde grafiti var. Bütün duvarlarda grafiti var. Bu benim Almanya'nın sevmediğim taraflarından bir tanesi. Sanırım bu biraz da Berlin'e özgü. Berlin'de her yerde grafiti var. Geçenlerde Hamburg'a gittik mesela. Şehri çok güzel korumuşlar. Şehrin örtüsünü de çok güzel korumuşlar. Yani binalarda bir grafiti, kirlilik, vandalizm çok bulunmuyor. Belki de biraz da Berlin'e özgü bir durumdur bu. Almanya'nın diğer bir kötü tarafı da çoğu yerde kartın hala bir ödeme yöntemi olarak kabul edilmemesi. Bir de A C kart diye burada bir anlayış var. Mastercard ya da Visa değil. Bu geleneksel bankacılığa ait bir banka kartı, Giro kart diye banka kartları var. Çoğu yerde onu kabul ediyor. Visa, Mastercard kabul etmiyor. Ya da hiç kart kabul etmiyor. Direkt sadece nakitle çalışan yerler var. O yüzden Almanya'da hep bir miktar nakit taşımanız lazım yanınızda. Çünkü bazı yerler alternatif ödeme yöntemlerini ve daha doğrusu çok geleneksel yöntem olan kartla ödemeyi kabul etmiyor. Biz Almanya'da doğum yapmış bir aile olarak lütfen Atlas'ın doğumunu izleyin. Orada görün biraz sağlık sistemi nasıl olduğunu. Biraz zorlandık açıkçası. Biz, biz çok alışkınız tabii. Bizim özel sağlık sigortamız olsun. Memorial, Amerikan Hastanesi, Acıbadem'e gidelim. Orada efendim hiç sıra beklemeden profesörlerle görüşelim. Bütün her şeyimiz özel sağlık sigortası tarafından karşılansın. Burada bizim tabii özel sağlık sigortamız yok. Devlet sigortası var. Bu genel sağlık sigortası var. Onunla da işte birçok sırayı bekleyerek e, doktorlarla görüşebiliyorsun. E, mesela bir cilt doktorundan randevu almak için iki ay sıra beklemeniz gerekebilir. O kadar az doktor var burada. Buradan da doktorlara sesleniyorum, Türk doktorlara. Almanya'ya gelin. Doktora <laughs> ihtiyacımız var. Ama özel sağlık sigortanız varsa cilt doktoruna yarın randevu alabiliyorsunuz. Öyle bir durum var.
Bir de hala doktorların bazıları telefonla randevu alıyor. Yani böyle bir online sistem kullanan çok az tabii ki. Diğer sistemlerde de olduğu gibi. Neyse, temelde durum böyle. Sağlık sistemi de süper değil. Ama şunu söylemek gerekir tabii. Ortalama sağlık sistemi Türkiye'nin ortalama sağlık sisteminden iyi. Yani böyle kıyaslanamayacak kadar iyi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Şimdi biz Atlas'la biraz parka gidelim, oynayalım. Çünkü annesinin toplantısı var. Toplantısına kadar, toplantısının bitişine kadar Atlas'ı oyalamam lazım. Herhalde parka gitsek fena olmaz değil mi Atlas? Ne dersin? <gasps> Uykun mu geldi yoksa? Çoktan uykun mu geldi? Ama parka gideceğiz seninle, olur mu? Parkın orada ışıklar vardı. Karanlık olmuyor çok. Bence orada biraz oynayabiliriz seninle. Tamam mı? Yanında bisküvi de getirdim ben. Vallahi. Hadi gidelim parka. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sen de bay bay yapmak ister misin? Bay bay. Tschüss.